Herkese merhabalar. Yorumcu TV kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Süper Lig'de oynanan Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini yorumlayacağım. Beşiktaş'ın ilk 11'ine baktığımızda Mert Günok, Onur, Bali, Amartey, Umut, Necip Uysal, Ciamberlini, Gedson, Muleka, Rebic ve ileride Cenk Tosun vardı. Sakatlıkları olan bir Beşiktaş vardı. Çok büyük bir eksikle karşılaştı Beşiktaş takımı. Kolay değil tabii ki de. Çok önemli oyuncularımız yok. Valérien Rosier yok. Arnan Abubakar ve Ghezzal sakatlığını atlatmış. Maç esnasında sakatlanan oyuncularımız oldu. Tabii bunlar Beşiktaş'ta net bir şekilde ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin ilk 11'ine baktığımızda kalede Livakovic, Osayi Samuel, Samet Akaydın, Djiku, Ferdi Kadıoğlu, Fred, Crespo, İrfan Can, Szymanski, Tadic ve ileride Edin Dzeko'yla başladı. Djiku da haftalardır oynamıyordu sakatlığı yüzünden. Bu maçta formayı buldu. Zorlu bir maçta formayı alması önemli. Hem de bir de sakatlığını atlatarak buluyor. Bir maç eksikliği var. Fena oynamadı, iyi oynadı, iyi işler çıkardı. En azından savunmada güven veren bir oyuncu. Zaten Fenerbahçe'nin haftalardır bu oyuncuyu aradığını biliyoruz. Gözler onu arıyordu. Bir tane hatası oldu. Onun dışında hatası yoktu. Crespo'nun oynaması şaşırttı. Haftalardır onun da çok iyi bir performans göstermediğini biliyorduk. Bu ilk 11 açıklandığında acaba Crespo yerine İsmail Yüksek'le mi başlansaydı diyenler oldu. İsmail Kartal'ın hata yaptığı söylenildi. Herkes şaşırdı Crespo'yu görünce. O da fena bir maç oynamadı Crespo. Hatta iyi oynadığını söyleyebiliriz. 5. dakikada Gedson Fernandes vurdu. Dışarıya gitti. 7. dakikada Edin Dzeko vurdu. O top da dışarıya gitti. 7 dakikada 2 tane gol kaçtı. 10. dakikada Edin Dzeko vurdu ve Edin Dzeko ile golü buldu Fenerbahçe. 1-0 öne geçti. 24. dakikada Chamberlain ile penaltıdan yararlandı. 1-1 yaptı. 28. dakikada Edin Dzeko vurdu. Dışarıya gitti. 37. dakikada İrfan Can Kahveci vurdu. Direkten döndü. 39. dakikada Gedson Fernandes yerine Salih Uçan'a bıraktı. Sakatlanarak oyundan çıktı. 40. dakikada Fred vurdu. Dışarıya gitti. 45+6'da da İrfan Can Kahveci vurdu. Mert Günok kurtardı. İlk yarıya baktığımızda maç tempolu başladı. Kalite çok yoktu ama heyecan veren bir maç izlediğimizi söyleyebilirim. Beşiktaş çok fazla oynamadığını gördük. Arkada çok boşluklar bıraktılar. Savunma hatasından gol yediler. Bir oyun düzeni yok. Pozisyonu olmayan bir Beşiktaş takımı vardı. Eksikleri de net bir şekilde belli oldu. Maç esnasında çıkan oyuncuları da olduğu için tabii bu biraz moral bozukluğu. Zaten bir de maç öncesinden zaten eksikleriniz vardı. Maç esnasında da oyuncuların sakatlanması Beşiktaş'ta biraz daha moralleri bozdu. Kaleye gidemeyen bir takım gerçekten Beşiktaş takımı. Yani kendi sahanızda oynuyorsunuz. Bu maça daha böyle istekli başlar diye düşünüyordu herkes Beşiktaş takımını. Çünkü hem yeni bir yönetim gelmiş.
Bir heyecan, yeni bir sayfa. Bu maçta daha farklı bir Beşiktaş takımı görürüz derken Beşiktaş takımının ne kadar etkisiz oynadığını gördük. Fenerbahçe'ye baktığımızda iyi başladı. Kaçan pozisyonlar oldu. Bazı pozisyonları, son pasları yapamadılar. Biraz daha dikkatli olsalar, akıllı oynasalar değerlendirebilirlerdi. Sol kanadı çok iyi kullandı. Sağ taraftan çok fazla gitmediler. İrfan Can, Osayi Samuel tarafını, en etkili tarafı sol tarafı kullandılar. Tadiç ve Ferdi Kadıoğlu tarafını. Sağ tarafı da biraz daha etkili kullanabilselerdi bir tık daha farklı, tehlikeli pozisyonlar üretip gol de atabilirlerdi. İlk yarıyı Fenerbahçe önde kapatabilirdi. 2-1, 3-1 şekilde önde kapatabilirlerdi. Ama ilk yarıyı 1-1 kapatan bir Fenerbahçe oldu. Onların da hatası yüzünden, penaltıya sebep olması yüzünden maçı 1-1 bitirdiler. İkinci yarıda baktığımızda Umut yerine Tayfur'a bıraktı. 46. dakikada hemen maçın başında Fred vurdu. Dışarıya gitti. 63. dakikada Tadic'le penaltıdan yararlandı ve 2-1 öne geçti Fenerbahçe. 64. dakikada Rebic yerine Abubakar'a, 65. dakikada da İrfan vurdu. Mert kurtardı. 72. dakikada Dzeko içeriye çevirdi. Szymański dokunamadı. Yine %100'lük gol pozisyonu kaçırdı. Szymański dokunsa maç bir anda 3-1 oluyordu. 75. dakikada bir pozisyon oldu. Hakem önce kırmızı kartı gösterdi Tayfur'a. Ardından VAR'dan izledi. Sarı karta değiştirdi. 79. dakikada Ghezzal yerine Muleka'ya bıraktı. 83. dakikada Djiku çıktı. Oosterwolde oyuna girdi. İrfan Can çıktı. Cengiz Ünder oyuna girdi. 90 artı 11'de Tadic penaltıyı kaçırdı. 93. dakikada Edin Dzeko Batshuayi'ye bıraktı. Fred İsmail Yüksek'e bıraktı. 96. dakikada Szymański çok harika bir gol attı ve maçı 3-1'e getirdi. 97. dakikada Osayi yerine Mert Müldür'e bıraktı. Evet, ikinci yarıya baktığımızda Beşiktaş oyuna hiç ağırlığını koyamadı. Pas hataları yapan, ileriye çıkamayan, pozisyon üretemeyen bir takım. Beşiktaş'ı ilk defa bu kadar etkisiz, güçsüz gördük. Geçen sene 10 kişi kalan Beşiktaş Kadıköy'de maçı kazanmıştı, maçı çevirmişti. Ama bugün bunu göremedik maalesef Beşiktaş takımında. Geçen sene daha güçlüydü, daha etkiliydi. Bugün, bu sene ise şu ana kadar ne oynadıklarını bilmiyoruz Beşiktaş takımının. Futbolcularda bir ruhsuzluk var. Futbolcularda bir isteksizlik var. Evet, bugün her ne kadar iyi başlamanız gereken yerde Beşiktaş takımının oyuna ağırlığını koyamaması, çok fazla ruhuyla oynayamaması bence çok büyük bir sıkıntı. Evet, kötü oynayabilirsiniz ama bugün en azından kendi sahanızda, taraftarın önünüzde ortaya bir ruh koymanız gerekiyordu. Ortaya bir mücadele koymanız gerekiyordu. Kötü oynayabilirsiniz ama birkaç tane de pozisyona girin. Çok fazla pozisyona giremeyen bir Beşiktaş takımını gördük. Bu sene ilk defa etkisiz gördük. Bu takım yaz kampında ne çalıştı?
Şu ana kadar antrenmanlarda ne çalışıyor, ne yapıyor? Bu futbolcular neden bu kadar böyle dağınık? Bence bu çok ciddi bir şekilde sorgulanmalı. Aslında kaliteli oyuncular var. Yani Gedson Fernandes gibi, Cihanberlini gibi, Cenk Tosun gibi, Muleka gibi, Rebic gibi, Ghezzal gibi, Aboubakar gibi, Valérien Rosier gibi aslında çok iyi oyuncuları var Beşiktaş takımının. Yani bunları çok fazla etkili göremedik. Cenk Tosun bugün harikaydı. İyi bir Cenk Tosun izledik. Enerjisi yüksek. Gerçekten maçı kazanmak isteyen bir Cenk Tosun vardı. Cihanberlini çok iyi oynadı. Çok muhteşemdi. Onu da aynı şekilde iyi gördük. Ama diğer oyuncular ciddi bir şekilde sorgulanmalı. Bu futbolcuların neden bu kadar performansı ve fizik açıdan neden bu kadar bu futbolcular düşük? Bunları yönetim ve hoca oturup karar vermeleri gerekiyor. Tabii yönetim de yeni geldiği için Rıza Çalımbay'la yola devam edecekler mi, etmeyecekler mi? Buna karar verilmesi gerekiyor. Fenerbahçe takımına baktığımızda ikinci yarı oyuna tekrardan ağırlığını koydu. Tempoyu Fenerbahçe takımı belirledi. Ne oynadığını bilen bir Fenerbahçe vardı. İleriye hep birlikte çıktılar. Savunmaya hep birlikte gelen bir takımdı. En azından ne oynadıkları belli. Bugün Fenerbahçeli futbolcular bu maçı kazanmak için ellerinden gelen bütün mücadeleyi gösterdiler ve iyi oynadılar. Bu maçı 5-1, 6-1 kazanabilirdi. O kadar da fırsatı yakaladı ama değerlendiremedi. Şans yanlarında olmadı. Bazılarına son pasları çok iyi yapamadılar. Bunu gördük. Samet Akaydın'ın hatası vardı. Penaltıya sebep oldu. Tabii onun öncesinde Djiku geriye dönerken Cenk Tosun topu aldı gitti. Penaltıyı da aldırdı ama Samet Akaydın gibi bir oyuncunun o penaltıyı yapmaması gerekiyordu. Yani gidiyorsun oyuncuya vuruyorsun. Ardından itirazlar geliyor. İşte Edin Dzeko gidiyor itiraz ediyor. Ya itiraz etmeye gerek yok. Bakın gitti sarı kartı gördün Edin Dzeko. Gidip itiraz etme. Penaltı olduğu belli. Zaten penaltı olmasa hakem VAR'dan iptal eder. VAR'dakiler uyarır ama gidiyorsun hakeme itiraz ediyorsun. Hakem git itiraz istemiyorum diyor. Sen gidiyorsun itiraz ediyorsun. Sarı kartı görüyorsun. Ardından Fred görüyor. Yani bunlara gerek yok. Sizin sakin olmanız gerekiyor. Dün nasıl Muslera onun da sakin olması gereken yerde siz de sakin olmanız lazım. Muslera da dün mesela sarı kart gördü. Bugün siz görüyorsunuz. Onun için hakemler zaten görüyor. İtiraz etseniz de bir şey değişmeyecek. Sizin biraz daha sakin olmanız gerekiyor. Maça odaklanmanız gerekiyor. Elbette ki itirazlarınızı edersiniz. Ama hakem yanımdan ayrıl diyorsa ayrılacaksın, itiraz etmeyeceksin. Samet Akaydın da haftalardır Samet Akaydın maalesef güven vermiyor. Fenerbahçe oyuncusu evet ama bu kadar o kadar basit hatalar yapıyor ki, o kadar acemi hatalar yapıyor ki. Yani Samet Akaydın'ın biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Samet Akaydın bu maçı belki bugün Fenerbahçe kaybetseydi ne olacaktı? Yani iyi başlamış Fenerbahçe takımı maça. İyi gidiyor. 1-0 öne geçmiş ve 24. dakikada senin bir penaltı yüzünden maçı berabere getirdi. Onun için Samet Akaydın şu anda şunu söyleyelim. Geçen seneden bu yana Ocak ayında transfer oldu. Samet Akaydın Fenerbahçe'nin oyuncusu olamaz. Fenerbahçe'nin stoperi olamaz. Fenerbahçe'nin oyuncusu olmak istiyorsanız Hem kaliteli olmak zorundasınız hem de çok iyi olmak zorundasınız. Şu anda maalesef Samet Akaydın bunun bayağı bir altında kaldığını söyleyebiliriz. Baktığımızda Crespo çok iyi oynadı. İrfan Can iyiydi. Szymański ilk yarıda pek gözükmese de ikinci yarıda muazzam bir Szymański'yi izledik. Tadic bugün en harikalarından bir tanesi Tadic'ti. Çok iştahlı başladı. Gerçekten takıma lider oldu. Trabzon maçında çok iyi değildi ama bu maçta derbi maçında iyi olduğunu gördük. İyi hazırlanmış, iyi konsantrasyon olmuş ve Fenerbahçe takımına hem asist yapması hem gol atması çok önemliydi. Ardından Edin Dzeko muazzam oyuncu. 37 yaşında ama her yere yardıma gidiyor. Bir bakıyorsunuz savunmada görüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ortada top almış sağa sola veriyor. 37 yaşındaki bir oyuncunun bu kadar hem kendine iyi bakması hem de bu kadar koşması bence çok muazzam oyuncu. Fener yani Edin Dzeko gibi oyuncular, Tadic gibi oyuncular zor bulunur. Yaşlarından dolayı eleştiriyoruz. Bazen haftalardır performansları düşüşteydi. Çok iyi değillerdi. Ama Tadic ve Edin Dzeko'nun ne kadar önemli oyuncu olduğunu gördük. İrfan Can Kahveci çok güzeldi. Ona da bazı fırsatlar geldi. Değerlendiremedi. Osayi Samuel bugün muazzamdı. Onun da haftalardır biraz performans düşüklüğü vardı. Ama o da bugün ikili mücadeleleri girdi. Topu aldı. Alan kapatmalarını çok iyi yaptı. Doğru, iyi bir Osayi gördük. Ferdi Kadıoğlu zaten haftalardır söylüyoruz. Harika olan bir Ferdi Kadıoğlu izliyoruz. Szymański ikinci yarıda muazzamdı. Beşiktaş'la ilgili yine şunu söyleyelim. Yani bu Aboubakar kadroya alınıyorsa, Ghezzal kadroya alınıyorsa bu maçta oynatacaksınız. Bu maçta bunlara forma şansı vereceksiniz. İkinci yarıda falan oyuna almayacaksınız. Eğer bu oyuncular sakatlıklarını tamamen atlattılarsa ve sen bunları kadroya alıyorsan bu oyuncuları oynatacaksın Rıza Hocam. Yani evet kolay değil sakatlıklarını atlatmaları, sakatlıktan çıkmaları ama Fenerbahçe Djiku'yu oynatıyorsa senin de Aboubakar ve Ghezzal'ı oynatman gerekiyor. Bu futbolcuları oynatmadın. Beşiktaş takımı iyi kadrolara, iyi takıma sahip. 3-4 tane transferle çok farklı olabilir. Yani oyuncu kadrosu aslında kötü değil. Dediğim gibi çok önemli oyuncular var. Ama aralara biraz daha kaliteyi yükseltmeleri için oyuncular takviye edilirse daha farklı bir Beşiktaş takımı görebiliriz. Burada tabii yönetimin de yine söyleyeyim Rıza Çalımbay'la yola devam edip etmeyeceği kararlarını vermeleri gerekiyor. Tabii Beşiktaş takımının arka tarafta çok boşluk bıraktılar. Orta sahada hiç adamlar olmadı. Özellikle Gedson Fernandes oyundan çıkınca. Şimdi burada hocanın bir müdahale yapması gerekiyor. Evet, düzensiz oynayabilirsiniz. Ama sizin arka tarafları bari doğru bir şekilde kapatmaya bakın. Savunma hattı o kadar Beşiktaş'ın bozuktu ki hiçbiri hiçbir futbolcuyla anlaşamadı. Ne Onur Bulut, ne Bali, ne Umut, ne Amartey. Yani bu futbolcular gerçekten hiç anlaşamadılar. Arka tarafta çok boşluk bıraktınız. Siz Arka tarafı oyuncularla beraber kapatmanız gerekiyordu. Bunu yapamadı. Fenerbahçe takımı ise hem hücumda hem savunmada birlikte savundular. Alan kapatmalarını çok doğru bir şekilde yaptılar. Doğru pozisyon alan bir Fenerbahçe vardı. Beşiktaş ise burada çok fazla doğru bir pozisyon alamadı. Fenerbahçe dün Galatasaray kazanmıştı. Tabii bu maç önemli bir maçtı. Fenerbahçe kaybetseydi 37 puanda kalacaktı ve Galatasaray 40 puanda olacaktı. Ama Fenerbahçe liderliği bırakmıyor ve yoluna kazanarak devam ediyor. Bakalım Galatasaray maçını merakla bekliyoruz. O haftaya kadar da hem Fenerbahçe hem Galatasaray galibiyet alacaklar gibi duruyor. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.